Kadere iman olmadığı zaman düşünün. Yani şu durumlar. Üstad sürgüne gönderilmiş. En sevdiği yakınlarıyla görüşemiyor. Bir yeğeni genç yaşında Ziraat Fakültesinde okurken vefat etmiş. Kız kardeşi efendim vefat etmiş. Ne onların cenazesine gidebiliyor, ne onlarla irtibat kurabiliyor. Düşünün yani. Bu insan için bu bir çöküntü ama hiç öyle değil. Bakın şimdi. İman nazarıyla bakıldığı zaman mesele tamamen değişiyor. Onlar diyor, o kardeşim alime efendim hurilere arkadaş oldu. Daha yüksek bir hayata, daha inkişaf etmiş, dünyanın bin yıllık zevkli hayatından her bir saati daha üstün bir hayata yükseldi diyor. Şimdi bunu neyle temin edebiliriz biz insanlarda yani? Herkes için böyle. Her gerçek iman sahibi için böyle bu.